Selamlar Bilgi Değirmeni kanalı izleyicileri. Bu videomuzda dünyanın en zeki kedi ırklarını listeledik. İyi seyirler. Bu video başlamadan önce ilk şöyle bir soru aklıma geldi. Acaba sizin kediniz dünyanın en zeki kedi ırkları arasında mı? Aslında zeki bir kediyi ifade etmek çok da zor değil. Kediler yaratılış olarak yaramazlıklarıyla, oyun kurgularıyla, verilen eğitimleriyle akıllı olduklarını göstermektedirler. Bazıları zeki kelimesine takılabilirler. Zekilikten kastımızı zaten anlıyorsunuz. bir. Abyssinian Habeş kedisi. Abyssinian kedi ırkı zeki olmanın yanında başta A B D olmak üzere birçok ülkede en popüler kedi ırklarından biridir. Güzel görünüşü yanında bu kedi ırkımız hem çok aktif hem de insanlara karşı sevgi dolu ve şefkatlidir. Abyssinian kedi ırkı hem çok zekiler hem de biz insanların davranışlarına çok iyi adapte olmaktadırlar. Habeş kedisi doğru tabirle ifade edersek kucak kedisi değildir. Bununla beraber kendilerini sevdirmeyi ve tımar ettirmeyi severler. Habeş kedi ırkı ilk kez bin sekiz yüz yetmiş bir yılında Crystal Palace Cat Show'da benzersiz bir kedi olduğu görüldü ve benzersiz kedi ırkları olarak görülmeye başlanmıştı. Buradaki kedi Zula ismini taşımaktadır. Irkın en eski Mısır'a kadar dayanıldığı ifade edilmektedir ama bu konuda kesin bilgi maalesef yok. Abyssinian kedi ırkı hem atletikler hem de çevik bir vücut yapıları vardır. Birçok kedi gibi onlar da oynamayı ve tırmanmayı çok severler. Öğrenmeyi severler ve eğitime çok yatkındır. Hepsinden çok daha iyisi insanlara sadık kalıyorlar. iki. Bengal kedisi. Bengal kedi ırkı belki de en iyi egzotik görünüme sahip bir kedidir. Bunun yanında yapı olarak büyük olmasıyla bilinmektedir. Jaguarlar ve leoparlar gibi büyük vahşi kedileri andıran benekli rozet ceket modeline sahip olan tek kedi ırkı Bengal kedisidir. Bengal kedilerinin hala vahşi mirasları ile temas halinde olduğu bilinmektedir. Daha önce de ifade ettiğim gibi yapı olarak evcil kedilerin en büyüklerindendir. Bu büyüklüğe rağmen son derece atletik ve zarif kedi ırkıdır. Bengal kedileri tırmanmayı, koşmayı, zıplamayı ve oynamayı severler. Kedinizin egzersiz yapması için yeterli alana sahip olduğunuzdan emin olun. Bu alan tabii ki bu vahşi ırka yakın olan kedi için biraz dikey alan içermelidir. Bengal kedileri son derece zekidir. Can sıkıntısı yaşandığında yaramaz davranışlara yol açabilecek özelliktedirler. üç. Balinese kedisi.
Balinese kedisi tüy uzunluğu hariç Siyam kedi ırkına çok benzemektedir. Aslında Balinese kedi ırkı Siyam kedi ırkının tüylü halidir. Bu ırk insanların ilgi duyduğu her şeye ilgi duymayı sevmektedir. Dil olarak İngilizceye yatkın olduğu iddia edilmektedir. İnsanlara karşı çok sadık ve şefkatlidirler. Tüm ev halkı ile oynamayı severler ve faaliyetlerine katılmak isterler. Balinese kedi ırkı her zaman sakin değildir. Bazı zamanlarda yaramazlık yaparlar. dört. Burmese kedisi. Burmese kedisi insanlarla uğraşmayı seven, enerjik ve cana yakın bir kedi ırkıdır. Onlar insanlarla çok etkileşimlidir ancak nasıl ifade etsek zorba değildir. Genç yaşlardan itibaren zeki, uyarlanabilir, eğlenceli ve eğitilebilir özelliklere sahiptirler. Burmese kedisi, Burma kökenli olduğu bilinmekle beraber tapınaklarda ve saraylarda rahipler tarafından tutulduklarına ve yetiştirildiklerine inanılıyor. Burmese kedisinin çok benzersiz bir özelliği vardır ki o da koyu kahverengi ile bakır kaplaması bir görünüme sahip olmasıdır. Kedi ırkı birkaç farklı renkte varlığı bilinmekle beraber kahverengimsi renk tonu daha çok bilinmektedir. Burmese katı bir kemik yapısına sahip, kediyi göründüğünden biraz daha ağır hissettiren ortalama büyüklükte bir kedidir. beş. Cornish Rex kedisi. Cornish Rex'in en eşsiz özelliği eşsiz kıvırcık ceketi ve uzun şık yapısıdır. Kaplamanın bukleleri bir kuzu kapağını andırırken vücut tipi küçük bir gözetleme borusuna çok benzemektedir. Bu cins hassas görünebilir ancak Cornish Rex sert ve atletiktir. Cornish Rex kedileri aktif ve cana yakınlar. Bu kedi ırkı ailenin interaktif bir parçası olmayı gerçekten seven bir kedi isteyen biri için mükemmel bir ırktır. Cornish Rex cinsi bin dokuz yüz ellilerde İngiltere'de bir kıvırcık kaplı kedinin bir çöp veya ahır kedisinde göründüğü zaman keşfedildiği iddia edilmektedir. Kedi büyüdükçe onu ayıran bir şeyin olduğu açıktı: genetik bir mutasyon. Yıllar boyunca bu cins benzersiz görünümü ve kişiliği için birçok kişi tarafından sevildi. altı. Van kedisi. Ülkemizin dünyaca ün yapmış kedi cinsi olan Van kedisi, iki gözünün farklı renkte olmasıyla nam salmıştır. Kaslı, uzun gövdeli ve uzun kuyruklu bir kedi cinsidir.
Geniş, güçlü omuzları ve kısa boynuyla kedi dünyasının yakışıklı bir türü olan Van kedisi, ayrıca kedi dünyasının en iri kedileri arasında da sayılmaktadır. Sağır oldukları söylenen Van kedileri üzerinde yapılan araştırmalara göre sağırlık oranı yüzde iki üç civarındadır. Zeki, çevik bir kedi olarak tarif edilen Van kedisinin temizliği, cana yakınlığı, oyunu çok sevmesi, sahibine bağlı oluşu onu nadide hale getiren başlıca özellikleridir. Ayrıca kendi isteğiyle suda yüzmesi ve suyla oynamayı seven tek kedi türü olmasıyla bilinmektedir. yedi. Burman kedisi. Bir efsaneye göre Burman kedisinin Burma'nın kutsal kedisi olduğu rivayet edilmektedir. Tapınak kedisi olarak da bilinen Burman, tanrıçanın müdahalesiyle eşsiz mavi gözlere ve çarpıcı beyaz tüylere sahip olmuştur. Doğal, nazik ve sevecen olan Burman kedisi bu yönleriyle tam bir ev kedisi özelliğini taşımaktadır. Diğer kedilerin aksine tek başına olmayı tercih etmez. Ona arkadaşlık etmesi için başka bir kedi ya da köpek almanız onu memnun edecektir. Oldukça akıllı bir kedi olmasından dolayı merak ve keşif duygularının gelişmiş olduğu bilinir. sekiz. Siyam kedisi. Tüm dünyada en çok tanınan kedi cinslerinden biri olan Siyam, kökeni eski Siyam yani Tayland'da tapınak bekçisi olarak kullanılmış çok özel bir kedi cinsidir. Birçok kedi türünün de atası olduğuna inanılan Siyam kedisi muazzam görünümü, okyanus mavisi göz rengiyle adeta görenleri kendine aşık eder. Enerjik, akıllı ve zeki yapısıyla her daim yeni şeyler öğrenme konusunda oldukça hızlı olduğu bilinir. Karakteristik özellikleriyle ünlü olan Siyam, etrafında olan biten her şeyden etkilenir. Bu yüzden gergin ve kavgalı ev ortamları onlarda strese sebep olabilir. Bu stres de hastalıklara sebep olur. dokuz. Scottish Fold kedisi. Scottish Fold ırkı kediler bin dokuz yüz altmışlı yıllarda bazı kedi severlerin özel çalışmaları sonucunda ortaya çıktı ve kısa sürede dünyanın en popüler kedi ırklarından biri haline geldi. Bu kedilerin kafaları vücutlarına kıyasla küçük ve yuvarlaktır. Yeni doğduklarında kulakları kıvrık değildir. Yavru üçüncü ayını tamamladıktan sonra kulakları yavaş yavaş kıvrılmaya başlar ve yetişkin olduğunda kendine özgü görünümünü alır. Scottish Fold ırkı kediler obeziteye ve kalp rahatsızlıklarına yatkındır. Bu yüzden bakımı diğer kedilere nazaran biraz daha özen ister. Diğer ırklar gibi eve gelen yabancılara karşı bölgeci ve saldırgan davranmaz.
Genellikle ev içinde oyun oynamayı sevdiği bir kişi olur ve onunla oyun oynamayı sever. Çok enerjik olmayan bu kedi cinsi uyanık olduğu zamanlarda öğrenmeye açık, yumuşak huylu ve oyuncu olur. on. Singapur kedisi. En küçük kedi ırklarından biridir. Bu ırkın sesi de bedenleri gibi nazik olduğundan evde beslemek için en çok tercih edilen ırklardan biridir. Sahiplerine miyavlayarak bir şeyler anlatmaya çalışan bu kediler kendileriyle konuşulmasını çok sever. Meraklı kişiliğiyle yeni şeyler keşfetmekten, dolapları kurcalamaktan zevk alan Singapur kedileri sosyal bir yapıya sahiptir ve çocuklara en çok özen gösteren kedi türlerinden biri olarak da tanınır. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu tarz videoların daha çok gelmesi için like atabilir ve daha fazla içeriğe ulaşabilmek için kanalımıza abone olabilirsiniz. Ekranda gördüğünüz Instagram adresinden bizi takip edip destekleyebilirsiniz.